Demiş Mavi Peri'nin annesi. Pinokyo'ya nasıl bir şey? İnanmasam yeter. Yeter artık. Pinokyo'ya kötülük yapan birisi olmasın artık. Yeter. Yaptığından beri Pinokyo'ya hep zarar veriyorlar. Dede Pinokyo'yu yaptıktan sonra hep zarar verdiler. Yeter artık, bu kadar da yeter. Yeter, yeter. Sonra güzel mi güzel bir dışarıya çıkmış. Bir kapıya girip çıkınca harikalar güzeller güzeli bir orman gelmiş Pinokyo. Kapısı çok güzelmiş buranın. O adamı hiç sevmemiş. Mavi peri istiyormuş Pinokyo. O çok iyiydi demiş. Dede bile bana kötü davranıyordu. Yeter artık, ben mavi peri istiyorum. Bırakın beni diye bağırmış. Sonra Pinokyo yalan söyledikçe söylemiş. Söyledikçe söylemiş. Burnu upuzun olmuş. Sanki düdük gibi mavi peri gelmiş. Ah! Ah! <laughs> Nasıl olur böyle bir şey? Ben Pinokyo'ya yalan söyleme demiştim. Pinokyo sen sözünü tutmadın mı yoksa demiş. Hayır hayır tutmuştum. Nasıl böyle olabilir ki? Demiş. Ve yine yalan söylemiş. Burnu bir kat daha uzamış. Sonra değişik bir şehre gelmiş. Şekerler şehri. Şekerler şehrinde her şey şekerlerdenmiş. Her şeyi yemiş. Kuşları, ağaçları, yazıları, ev, evleri, yeri yemiş, yemiş, yemiş Pinokyo. Sonra dişleri çürümüş.
Ama sen müzik açacağım.